Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ömer. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu bilgilendirme videosunda ise arkadaşlar sizlere Farming Simulator iki bin on yedinin programsız bir şekilde nasıl para hilesi yapabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Hemen lafı çok fazla uzatmadan bilgisayarım kısmına giriyoruz arkadaşlar. Buradan belgeler kısmına giriyoruz. Arkadaşlar buradan My Games'e tıklıyoruz. Sizlere My Games olarak vardır büyük ihtimal. Buradan Farming Simulator iki bin on yediye tıklıyoruz. Arkadaşlar burada Save Game bir, Save Game iki, Save Game üç yazar. Siz hangisinde oynuyorsanız ona tıklıyorsunuz. Ben birde oynuyorum. Sonra en üstte Kariyer Save Game yazıyor arkadaşlar. Buraya sağ tık yapıyoruz. Birlikte aç diyoruz ve not defteriyle birlikte açıyoruz. Böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Burada C T R L F'ye basıyoruz. C T R L F'ye basıyoruz yani. Buraya money yazıyoruz. Money yazıyoruz arkadaşlar. Sonrakini bul diyoruz. Bir kere daha diyoruz. Bir kere daha diyoruz ve gördüğünüz üzere arkadaşlar burada karşımıza altmış üç bin beş yüz oyun paramız geldi. Arkadaşlar buraya istediğimiz rakamı yazabiliriz ve böylelikle bunu, e, kaydet diyerek oyunumuzda kaydolmuş, kendiliğinden gelmiş oluyor. Oyuna girdiğimizde paramızı sağ üstte hemen görebilirsiniz. Bir bilgilendirme videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.